Bir reel sayı olmak üzere tanımlanan fonksiyon sadece bir noktada limitinin olmadığı biliniyor. Buna göre k sayısı aşağıdakilerden hangisi olamaz diye sormuş. Burada bizim için önemli olan fonksiyonun parçalı bir fonksiyon olması ve kritik noktasının 2 noktası olmasıdır. Şimdi biz o zaman şunu söyleyeceğiz arkadaşlar. Limit x'e 2'ye soldan yaklaşırken fx için soldaki fonksiyonu kullanacağız. X artı k'yı ki buradan 2 artı k, sağdan yaklaşırsa alttaki fonksiyonu kullanıp limit 2'ye sağdan yaklaşırken 3x kare eksi k fonksiyonu kullandığımızda 12 eksi k'ya eşit olduğunu bulacağız. Bu kritik nokta limitinin olmadığını düşünecek olursak 2 artı k'nın 12 eksi k'dan farklı olması gerekiyor ki buradan 2k 10'dan farklı, k'mız 5'ten farklı olmak zorunda. Doğru cevap E şıkkıdır.